İyi akşamlar canımcıklarım. Bilirsiniz her sezon bir şeylerin modası olur anacığım. Bu yılın sonbahar kış modası da soyunarak sesini duyurma modası. Şu günlerde yurdum insanı kah konutun önünde, kah adliyede anadan üryan soyunup yetkililerin dikkatini çekmeye çalışıyor. Ben de bu akşam soyunmaya niyetli arkadaşlara bazı tavsiyelerde bulunacağım anacığım. Sevgili cıbıldaklar, hiç boşuna uğraşmayın. Bizi senelerce soyup sovana çevirdiler anacığım. Kimse duymadı. Mesela memurun kabasında donu yok. Yıllardır çıplak. Hatta soyulmuş sosis bile memurdan daha giyinik. Üstlerinde yok, başlarında yok. Gene de seslerini duyuramadılar anacığım. Bir de yetkililere seslenip biz artık soyunarak değil giyinerek sesimizi duyurmak istiyoruz diyeceğim. Onlar da bize senelerdir giydiriyoruz yetmedi mi diyecekler. Onun için bunu da demiyorum anacığım. Yani artık ne desem boş. En iyisi programa geçelim de bizim giydirdiklerimizi izleyelim.
Basının ilgisini buraya çekmek için bu eylemi yapıyorum ben. Yeter ulan bizi soydun.
Haklı adam. Canımıza yetti artık yahu.
Allah! Al atıyorum al.
Dünyanın tüm serbülentleri. Kahvaltınızı yaptınız mı?
Ya yaptık. Ben de isterim.
Öyle deme Safiye. Öğretmenin vurduğu yerde gül biter. Hatta yüzüne de vurayım, orada da güller biter. Ah, öğretmenim gül bahçesine döndüm, vurmayın. Ah!
Senin kuşun ötmüyor diyebilir miyiz?
Vallahi ne yalan söyleyeyim çocuklar, ötmüyor ama aramızda kalsın.
Nazife! Nerede lan ayakkabılarım?
Ne var? Nazife Nazife!
Allah'ın cezaları. Ayakkabıyı nereye koyuyorlar hala?
Gözü kör olasıca. Gidişin olsun da gelişin olmasın inşallah.
Bir mobil alkışı lütfen. Sorulara başlıyorum. Polis deyince aklınıza ne geliyor? Buyurun.
Huzur!
Bakalım.
Gönül ne var ister, ne de meyhane. Gönül eğlenmek ister, içmek bahane.
Kız seni yerler, yerler, seni ham yapar bu erkekler. Sallanmadan yürü, yoksa günah benden gider.
Her sene düzenli olarak genel af diye bir laf çıkar. Sonra da işin cılkı çıkar.
Ben gene de derim ki amirim biraz sinirimize mukayyet olalım. E, niye diyecek olursanız...
Olmuyor. Niye diyecek olmuyor.
Olsun amirim, ben gene de diyeyim de <laughs> içimde kalmasın. O da şu ki amirim, biraz sabır. Biz neler gördük, neler geçirdik şu polislik ömrü hayatımızda.
Ulan daha iki haftalık polissin.
E, olsun amirim, adam olana çok bile.
Amirim, amirim dışarısı mahşer gibi acayip kalabalık var. Ne yapacağız?
Karakol buradan taşındı değil. Üzerlerine su sıkın defolsunlar gitsinler. Yalanmış değil. Oh!
Ama yalan değil ki.
Doğru da değil, daha bir söylenti. Her af söylentisiyle af çıkıyor mu?
Bir dakika şimdi gel geç içeriye.
İpini koparan gelir şimdi teslim olmaya. İşimiz var. Açın kapıyı.
Tamam amirim.
İyi günler Amir Bey. Duydum ki af çıkacakmış. Dedim oğlum Haydar nereye kadar kaçacaksın? Bak görüyorsun af da çıkıyormuş. Git dedim teslim ol.
Anladık, sadede gel. Suçun ne?
Ben eşeğim Amir Bey.
Uzatma eşek efendi. Ne bok yedin onu anlat.
Karımı dövdüm efendim.
Ulan bu muydu bütün mesele? Aile arasında olur böyle şeyler. Öpüşün barışın. Bir daha da yapmazsın böyle şeyler, olur biter.
Yok yok ben çekeyim cezamı. Karımı dövdüm ben.
Sübhanallah. Peki karın şikayetçi oldu mu kardeşim?
Yok olmadı şimdi, Allah'a var neme lazım. O kadar vurdum vurdum vurdum. Gıkı bile çıkmadı. Öylece olduğu yerde yattı kaldı saygısından. Ben o sinirle evi terk ettim. Akşam döndüm baktım hala aynı model aynı biçim yatıyor. Bu kadar saygıdan kıllandım tabii. Şöyle bir nabzını tuttum.
Öldürmüş ulan karıyı bu herif.
Haklısın amirim, söyledim eşeğim ben.
Atın bu eşeği içeri.
Tamam amirim.
Büyüksün amirim. Atın beni içeri. Anıra anıra çekeyim cezamı. Kişniye kişniye çekeyim. Tabii af çıkıncaya kadar.
Bunlar da üç silahşörler mi?
Sayılır efendim, ben tetikçi.
Ben namlucu. Ben de gez göz arpacıkçı.
Atın bu cıkcıkları da içeri.
Tamam amirim, yürü.
Bu da kamyon şoförüymüş amirim.
Evelallah. Şimdi amirim ne oldu biliyor musun?
Ne oldu bilmiyorum.
Şimdi kamyonuz ya, sağ şerit tam yol seyrediyoruz. Sıcak, ağır da bir hava böyle bayıltıyor insanı. Bir üzüm bağı amirim, köylüler üzüm topluyor. Rahmetli dedem de orada. Bir dal üzüm koparıp uzatıyor bana. Ye bak çok tatlı diyor. Ben sevmem ki üzümü. Israr ediyor. Ya yemem Allah Allah. Üstüme büyük bir gürültüyle geliyor. on sekiz ölü.
Direksiyon başında uyudun alçak ha? on sekiz kişiyi de öldürdün öyle mi?
on altısı olay yerinde.
Bunu bizim arkadaki olay yerine çekin, rahmetli dedesine kavuşmasını sağlayın.
E, hop bir dakika ne oluyor ya? Hani af vardı? Affedersin amirim pardon Allah aşkına bir dakika.
Beni alacaktı kardeşim. Abi ya.
Baba sen ne suç işledin böyle yaşına başına bakmadan?
Günahımız büyük çocuğum. Devir değişti, insanlar zıvanadan çıktı. E biz de insanız. Günahsız kul olur mu? Af çıkıyormuş diye işittim, bir varayım dedim. Umut bu.
Babacığım senin şahsi suçuna günahına devlet karışmaz. Seni Allah affetsin. Hadi babacığım hadi.
Allah aşkına teslim ol.
Ben duygularımı saklayamıyorum amirim, anladın mı? Benim bir arkadaşım var Sedat, evlenecekti, beni düğüne çağırdı, anladın mı? E, gittik ondan sonra. Sedat benim candan ciğerden arkadaşım. Çocuk ayda yılda bir evleniyor, anladın mı? E, sevinçten bir şarjör mermi boşaltmışım Sedat'a. Çok mu? Anladın mı?
Sedat'a mı sıktın?
Ha, ben de lafı oraya getirecektim. Ben havaya diye sıkıyorum, anladın mı? Dedi, mermi sen gel.
Sedat'a isabet et. Anladın mı?
Yok, Sedat'ı Allah korudu amirim. E, gelin gitti. Ayrıca kız tarafından Ayten abla, Naci abi e, ve Nesrin. Bir de Sedat'ın babasıyla halası Şükran. E, bir de kim vardı tabii geçmiş gün şimdi hatırlayamıyorum. Bu dediğim iki yıl önce olmuştu amirim. Geçen hafta Sedat yeni bir kız buldum, evleneceğim, <clears throat> gel dedi amirim.
Ha bu Sedat kaşınıyor.
Vallahi öyle amirim, anladın mı? Neyse, neyse gittik. Gittik ama gelini gene vurduk iyi mi amirim?
Senin yüzünden evlenemiyor çocuk.
Yok amirim, anladın mı? Bir daha yemin etti zaten. Huzursuzluk çıkıyor, kusura bakma kırılma ama seni çağırmayacağım dedi. Anladın mı?
Bak şimdi. Arkadaşlığa sığar mı lan bu yaptığın?
Sığmaz ama bakma, delikanlı çocuktur, anladın mı? Çağırır gene.
Benim işim temizlemektir efendim.
Anladık. Kimleri temizledin?
E, bütün basamakları, apartman girişini, kapıyı, bacayı.
Temizlikçi kadın.
Evet ama amirim ben suçluyum. Ben azmettirdim. Ben bir hayat sürdürdüm amirim.
Hanım bırak ağlamayı da anlat.
Ben oğlumu azmettirdim amirim. Ben ona dedim ki okuyacaksın, sonuna kadar okuyacaksın. Adam olacaksın dedim.
Oldu mu?
Oldu. Ne yazık ki oldu. Fakat şimdi üç on paraya sürünüyor amirim. Temizliğe gittiğim apartmanlarda o kadar vurguncu, soyguncu vardı. Onların yanında çıraklık vermedim de ben tuttum onu okuttum amirim. Ben suçluyum. Bu hafta ben de yararlanmak istiyorum.
Hanım sen git oğlundan af dile. Alın götürün bunu.
Öyle mi?
Ben Adana'da bina yapıp bina sattım. Hem de kaç kere, kaç tane. Ama birer birer çöktüler.
Şu geçen depremde çökenler mi?
Hayır, depremden önce. Bilmem hatırlar mısınız? Bir keresinde hani şiddetli bir rüzgar çıkmıştı Adana'da ya. İşte o zaman.
E tabii birader, eksik demir kullanırsan olacağı bu.
Eksik, eksik demir kullanmadım. Yemin ederim eksik demir kullanmadım.
E nasıl oldu bu iş?
Yani hiç demir kullanmadım. <laughs> Çok pahalı meret.
Çimento?
O daha pahalı.
Peki ne kullandın sen inşaatta?
İşte toz toprak birkaç da tuğla.
Ay zahmet etmişsin, tuğlaları da kullanmasaydın keşke. Alın bunu götürün hapishanenin dip duvarını başına yıkın hadi.
Sen ne halt ettin?
Bir şey yapmamışam, yani henüz bir şey yapmamışam. İki aşiret arasında kan davası vardır. Vurma sırası bizim aşirettedir. Vurucu tim olarak ben seçilmişim. Eli kulağındadır. Handiyse vuracağım. Demem o ki acaba şimdi vursam bu af beni de kapsar mı acaba?
Git vur, aftan önce sonra gel.
En doğrusunu söylemişsen ver elini öpeceğim.
Bırak elimi öpmeyeceksin. Alın şunu dışarı. Oh!
Ay, bir dakika yani hayret. Ee, iyi günler komiser bey. Ee, ben bir eser kaçırdım. Tarihi eser. Dışarılara, daha uzaklara, Amerika'ya, hattalara. Ama çok eski bir eserdi inanın, yani düşünmeye bile değmez.
E o zaman niye buyurdunuz buralara kadar?
E buralara kadarla kalsa iyi. Bir dönem belediye başkanlığı yaptım anlarsınız. Ama yapmadığım kalmadı. İhalelere fesat bulaştırdım. Bütün alt kadromu yolsuzluğa alıştırdım. İşçileri bedavaya çalıştırdım. Bir trilyon civarında voley vurdum.
Oh!
Oh ya, bu kadarla kalsa iyi. Kara para akladım. Yoluma çıkan üç kafasız da hakladım. Uyuşturucu trafiğinde trafik polisliği yaptım. Bilirsiniz dur geç falan filan. Fakat bu kadarla da kalsa iyi.
Kalsın artık bu kadarla hanımefendi, kafi.
<laughs> Yok yok, rüşvet yedim. Ay çok yemişim, hazımsızlık yaptı. Affedersiniz yani gittim büyükçe bir hazine arazisine çıkarttım. Arazi pis oldu. Ay kimse almadı. E, üstüme kaldı tabii. E, fakat bu kadarla da kalsa iyi.
Hanımefendi siz boşuna gelmişsiniz. Sırf sizi dinlediğim için benim başım belaya girer de size bir şeycikler olmaz. Sizi içeri almaya kimsenin gücü yetmez.
E, fakat bu kadarla kalsa iyi.
Bu kadarı da yeter hanımefendi, bu kadarı da yeter. Buyurun, güle güle, güle güle.
Buyurun hanımefendi. Bir taksi çağırayım mı size?
Hayır, şoför var kapıda.
İyi günler.
Memur bey, çocukların canı baklava çekmiş, pastaneden çalıp yemişler. E kanundan kaçılmaz dedim, aldım getirdim onları buraya. Aftan yararlanabilirler mi?
Hem de nasıl? Bu af olmasaydı on altışar yıl yerdi bu çocuklar. Hadi geçin içeri, geçin içeri. Götür evladım, geçin içeri.
Kardeşim ben milletvekiliyim. Amir Bey selam. <laughs> Ben milletvekiliyim. E niye geldim arz edeyim. Biz bu millete çok çektirmişiz. E, kendileri öyle söylüyor. Önümüz seçim, bunların hesabını bir bir sorarlar. Alimallah. E, şu af meselesi bizi de kapsar belki diyorum. E, kusur bizde, affetmesi yüce milletten. <laughs>
Daha çok kişi var mı dışarıda?
Oho, kıyamet gibi amirim.
Anlaşıldı. Bu karakol bu kadar suçluyu kaldırmaz. Salın hepsini dışarı. Suçsuzları alın içeri. Bu işin altından başka türlü kalkamayız.